Var mı yeni bir şey? Film dışında.
Görüşmeler yapıyorum. Tabii bebek daha yeni, bu hafta içinde 6 aylık oluyor.
Harika.
Evet.
Mirgül'e de selamlar, sevgiler buradan.
Uyuyor olabilir.
Evet.
<laughs> Kızlardan birinin başında, evet.
Mirgül'le sana da küçük bir sürprizimiz var ama ne var? Yeni bir dizi falan.
Dizi görüşmeleri yapmaya başladım. Yani muhtemelen birkaç ay içinde dönerim diye düşünüyorum.
Sen Muhteşem Yüzyıl'da oynadın mı?
Hayır, onda bir ben yokum. <laughs>
Evet. Allah Allah. Ben seni sanki Muhteşem Yüzyıl'dan da hatırlıyor gibiyim yani böyle bir...
Yok, çok isterdim ama. <laughs> Olabilir mi acaba? Bir düşünüyorum.
Akasya Durağı, Akasya Durağı onda da oynamadım peki.
Muhteşem Yüzyıl'da oynadım mı ben? <laughs>
Ne zaman başlayacak görüşmeler ondan sonra dizi önümüzdeki sezona?
Birkaç ay içinde muhtemelen, evet. Ya artık sezon diye bir şey yok yani. Yazın da giriyor diziler.
Evet.
Ondan sonra Eylül ayında da giriyor. Moda ile ilgili yeni bir şeyler yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Yakın bir sürede bu ay sonunda saç aksesuarları koleksiyonum çıkıyor.
Saç aksesuarları koleksiyonu. Bir yer mi açıyorsun internet üzerinden?
Aksesuarları, evet. Yok, <laughs> yabancı bir marka, şimdi adını söylemeyeyim. Geçen programda çünkü.
Evet. Mümkünse evet söylemeyelim.
<laughs> Yabancı bir markayla bir iş birlikteliği yaptım. İşte Tuğba Ünsal for dı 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 dı.
Tuğba Ünsal for dı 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 dı.
For dı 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 dı.
Ama çok güzel olmuş. Tebrik ediyoruz.
<laughs>
Tuğba Ünsal for dı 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 ya hepimizi. Yaren orada mısın?
Evet, buradayım.
Sıla'ya sorun var mı?
Önce Şevket Çoruh'a bir soru daha sorup ondan sonra geçebilir miyim?
Evet.
Sonra ben bu kadar hani ölüyorsunuz sürekli, dizi boyunca sürekli öldünüz, dirildiniz. Şimdi bir ölüm korkunuz var mı?
Artık yok.
<laughs>
En son 47 dakika ölümünüz vardı ya.
Atlattık.
Bana bir şey olmuyor yani. Yok canım, yok.
<laughs>
Yok yani.
Boşta kaldı. Sohbet boşta kalınca. Sıla'ya sorun var mı?
Evet var.
Ha. Evet alayım.
Ben çok... Efendim?
Alayım soruyu alayım.
Sesiniz gitti. Ben çok uzun zamandır gitar çalıyorum. Bir şey yani gitar çalıyorum ve kardeşim de piyano çalıyor. Biz ders aldık.
Oh. Harika.
Bizim gösterilerimiz oluyor yıl sonlarında ve bu yıl sonunda biz kardeşimle beraber çalmak istedik çıkıp.
Evet.
Ama kardeşim piyano çaldığı için ve ben popüler şarkılar, yani Türkçe şarkılar söylüyorum daha çok.
Evet.
Türkçe şarkıların da kardeşime piyano notalarını bulamıyoruz. Yani mesela sizin olsun veya başka bir şarkıcının notalarına ulaşamıyoruz. Bunun sebebi tam olarak ne? Yani neden piyano notaları verilmiyor?
Çok enteresan soru ha.
Gitar akorları veriliyor ama piyano notaları yok.
İlk defa böyle
Çok acayip soru.
Yazdığım zaman bulamıyorum.
çok acayip bir soru. Bence cevaplamama hakkım var. Çok acayip bir soru yani. Gerçekten başına iş alırsın yani.
Böyle soru görmedim. Şöyle çok enteresan, hakikaten yurt dışında çok acayip bir gelenektir bu. Dikkatinizi çekmiştir yüksek ihtimal yurt dışına çıktığınız zaman, yani ya da çekmemiştir. Biz de algıda seçicilik belki çok fazla bakıyoruz diye.
Hı.
Şarkıcıların genelde notaları, işte şarkıların notaları yahut partisyonlarını mutlaka kitap halinde, toplanmış halde Bulabilirsiniz bir yerde ama Türkiye'de ne yazık ki böyle bir geleneğimiz yok. Biz bu geleneği kırmak adına hatta Vaveyla albümüyle beraber Notalarını da Burak Erkul, işte benim orkestra arkadaşım buradadır kendisi, o yazmıştı ve notaya döküp kitap haline getirdik.
Notaları da mı var? Selamlar Burak.
Mesela o bir süre sonra çıkacak ve diğer şarkılarımı da böyle bir notaya dökme çabamız var açıkçası. Fakat Türkiye'de böyle bir alışkanlık yok. Nereden bulabiliriz diyorsanız çok kötü bir cevap vereceğim size. Maalesef dinleyip çıkartmak <laughs> zorundasınız kulaktan.
Yo, iyi bir cevap yine de yani, ben küfür edeceksin diye korktum bir an ya.
Çünkü maalesef yok. <laughs> Maalesef yok yani bir çözümü.
Nereden buluruz diyorsanız Allah sizi kahretsin. <laughs> Biz senin notalarını bulduk, sana bir küçük şakamız var.
Ay.
Evet. Sende var mı bir şeyler? <laughs> Varmış diyorum.
Yani ben aslında sana bir hediye getirdim bugün.
Hı.
Daha önce yayınlamadığımız ve çok uğraştığımız bir, evet bir videom var benim de seyrettirmek istediğim yeni bir videom.
Bir hediyem varmış, duydum. Evet.
Yeni yaptığımız bir şarkı. Ve ilk defa da burada senin programına kısmet olsun.
Bana bir hediyem var deyince ben bayağı bir şey getirdim zannettim.
Yok yok, sana kısmet olsun istedim açıkçası.
Video mu?
Video, evet, bir şarkı, yeni bir şarkı yazdık Efe ile beraber.
Evet.
Eğer hazırsa, bilmiyorum çünkü çalışıyorlardı. Eğer hazırlandıysa çok isterim.
Bir dakika, anlamadım. Senin bir parçan, video yaptınız.
Evet, yeni bir şarkı dinleteceğim şimdi ben. Eğer izniniz varsa.
Böyle bir şey mi var bizde? Tamam. Buyurun.
Hazır mı peki?
Varmış. Buyurun.
Hazırlandı mı? Aa, süper. Tamam. Çünkü endişe ediyorduk çünkü biz hazır olur mu olmaz mı falan.
Allah. Bir de endişe de ettiniz üstüne.
Hazırsa süper.
Aa.
Evet, çok uğraştık yani şöyle.
<laughs> Neler oluyor? İzleyelim, buyurun.
<laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.